Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey yapacağız.
Brawl Stars.
Brawl Stars'la Yusuf tabletten oynayacak. Ben telefondan oynayacağım. Aynı takımda olmaya gayret edeceğiz. Karşı takımda da olabiliriz ama beraber mücadele edeceğiz.
Evet.
İlk baş ne yapacağız?
İlk baş hesaplaşma yapacağız.
Arkadaşlardan birisi hesaplaşma yap dedi. Ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yap oğlum bakalım.
Şöyle göstereyim sana. Burada basıyorsun.
Buraya bastık. Evet.
Sonra aç onları.
Yeni etkinlik.
Dokun.
Aa, hesaplaşma.
Aç.
Elmas kapmaca.
B.
Wow.
Aa, bende de bunlardan var. Bak.
Aynen. Çok güzel arkadaşlar. Yeni şeyler var. Şimdi hesaplaşma gireceğiz değil mi?
Hesap.
Ben çift diyor.
Ha, dur bir.
Çift yapalım. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşmada sen de varsın değil mi?
Ha. Hı.
O zaman hazırım diyorum ben. Sen de hazırım de.
Ben de.
Bakalım ikimiz yan yana oynayabileceğiz mi? Ben onu merak ediyorum. Beraber oynayabilirsek daha güçlü oluruz. Ve karşı takım yeneriz değil mi?
Evet.
<laughs>
Oo, başlıyor.
Oha, ikimiziz.
Ama ben senden daha güçlüyüm. Çünkü ben roketli birisi aldım.
Bu ne? Bu ne oğlum? 6000 bir şey var burada.
Onlar kutu. Açıyorsun onları.
Hadi aç. Aha, bir şey aldım. Para gibi bir şey aldım sanki.
Aa, Nita geliyor. Allah'ım, Nita.
Kim o?
Yardım et. Bana Nita geldi. Ya öldüm.
Dur ben onu vururum şimdi. Aha, kaçtı. Aha! Yendi ya bizi bu. İkimizi de yendi ya. Hadi ya. Hesaplaşmada şu anda sıra <laughs> 4'teyiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Oyuncu Yusuf. Yusuf. O, Y, Y, S, F de benim. Tamam mı? <laughs> Karışmasın. Yani o şişe atan kişi benim. Roketçi de Yusuf. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geldik. 10'a 10, 10 oyuncu.
Ama ben burada değiştim bak. Başlıyorum.
Tamam. Ben yeşil olanım. Sen de mavi olansın değil mi?
Hayır, sen kırmızısın.
Hayır, ben senin yanındayım işte.
Ama dur bir sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Dur bir bak. Buraya ateş ediyorum ya.
Evet. Aa, duvardan sekiyor. Kurşunların duvardan sekiyor. Çok <laughs> çok güzelmiş.
Ben çünkü Allah Allah.
Aha, geldi.
Bu geldi bu. Ateş ateş. Heh, al. Ben öldürürüm onu.
Oo, ben vurdum. Aa, parayı sen aldın. <laughs> Bunu.
Ama sende de oluyor para.
Aha. Aa, vuruyor bu beni. Eyvah eyvah, çift. Hadi ya. Bak şeyde kaldım. Beni vurdu. Kaç oğlum kaç. Bekleme süresi 8 diyor. Kaç. Belki ben geri gelirim. Geride nasıl geldiğimizi bilmiyorum.
Sen bak şu sayılar var ya, ondan geliyor.
Saklan orada biraz. Aha, geldin mi? Senin sayende ben de geldim. <laughs> O yeşil dumanları gitmiyor bence. Niye biliyor musun?
Ama ben senden daha güçlüyüm, sorayım.
Sanki zehirli duman gibi o.
Yuhuu.
Dur ben şimdi... Uf, çok pis vurdum ona.
Ben vurdum.
Parasını aldım.
Ben vurdum.
Sen mi vurdun? Oha, hesaplaşma diyor. Hesaplaşma ne?
Hani hesaplaşacağız. Aa, Primo kalmış.
Allah, El Primo bana vuruyor. Ya nasıl vurdu şey gibi, milli güreşçi gibi. Keşke El Primo'yu alsaydım ya. Adamım El Primo. Heh, kaçak dövüş oğlum, kaçak dövüş. Saklan, çadıra saklan.
Çadır gir o çim.
Çim mi?
Aa, ölmüş.
Al şimdi paraları.
Onlar enerji.
Wow.
Wow! Ben kazandım.
Ne oldu, bitti mi? Oğlum birinci oldum. Çak. <laughs> Arkadaşlar hesaplaşma açtık. Yorumlarda yazan arkadaşlar vardı. Şu anda birinci olduk. Yusuf çok güzel oynadı ya. Ben hayret ettim ya. Süper oynadın oğlum. Aferin sana.
Ben başka birisi seçeceğim.
Ben de El Primo'yu seçeceğim.
Ben de Rocket seçeceğim.
Değiştireceğim.
Bana bak, ben ne kadar güçlüyüm.
Tamam, sen de seç, ben de seçeyim. Herkes kendi takımını seçsin.
Woohoo!
Ben bu arada bir çay yudumlayacağım.
Bende de Primo var ama.
Tamam. Olsun. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Çift hesaplaşma yapalım değil mi yine?
Hı-hı.
Hadi bir tane daha atalım. Ondan sonra da başka bir şey yaparız. Hazırım.
Ben hazırım. Ben hazırım.
Arkadaşlar şimdi of, 10 tane oyuncu.
Ha.
Demek ki arkadaşlar evlerinde oynuyorlarmış.
Hayır, 10 tane oyuncu değil.
Brawl Stars.
O sadece zamanlaması. Bak baba beni izle bak nasıl.
Ama bulunan oyuncu diyor.
Baba dur bir bana gel.
Durdum.
Bak nasıl ateş ediyorum.
Durdum durdum, gel. At bakalım, roket atıyorsun ya. Uf. Heh, geldim. Evet arkadaşlar, Yusuf'a destek veriyorum. El Primo'yla müthiş yumruklarımı konuşturacağım.
Destek. Baba, baba.
Efendim oğlum.
Baba şey geldi.
Kim geldi?
Elon geldi. Leon yani. Leon görünmez oluyor. Sen onu göremiyorsun.
Nasıl görünmez oluyor? Şu anda yanında benim.
Bak. Hayır, özel gücünden görünmez oluyor.
He, beraber hareket edelim, beraber. Sıkıştıralım onları.
Allah Leon.
Kaçma kaçma. Dur. Oha, uzaktan vurdu.
O çünkü.
Oha. Oha.
Woohoo!
Aha, bir tanesini vurdum. Hemen kaç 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 kaç. Oğlum tek başına savaşma. Dur ben biraz can toplayayım.
Ben de toplayacağım. Çok az oldu.
Saklan. Dur.
Ya beni takip ettiriyor bu adam.
Dur ben saklanacağım şuraya.
Ya. O şey yeşil spreyle değersen ölürsün biraz.
O yeşil sprey değil mi gerekiyor?
Hı.
Dur 3 saniye sonra yanıma geleceksin. Bekleyin de sen gel.
Geldim.
Geldin. Tamam, seni getirdik.
Woohoo!
Hadi beraber saldıralım. Gel yanıma gel. Şimdi bak aşağıda şey var.
Ne?
Şu heh.
Roket. Ama ben en çok kime kıskanıyorum?
Heh, şu adamı vurmak istiyorum ben. Çok canını sıktı biraz.
Ya.
Heh, vur ona.
Ya benim canım.
Güm. Of.
Ya.
Ana gittim. Nereye gittim ben? Kaç kaç oğlum. İkimiz de mi gittik? Tüh ya. Dördüncü olduk. Aa, hadi böyle yapalım hadi. 1, 2, 3.
<laughs>
Sen benim yaptığımı mı yaptın?
Ağlıyor baksana. <laughs> El Primo ağlıyor.
Sen benimkime bak. <laughs>
<laughs>
Ben başka bir şey seçeceğim.
Ben de başka birini seçtim. El Primo bu savaşta güçsüz kaldı ya. Daha güçlü hangisi var?
Bak baba. Baba bak.
Efendim.
Bak bana bak.
Hadi ben Bull olayım.
Tamam.
Sen de şey ol.
Colt.
Bak.
Yani.
Şu anda sen arkadaki Yusuf o şey. Sen Colt'tun değil mi? Hazırım. Sen de hazır ol. Ben de Bull oldum arkadaşlar. Bende tek silah var ama Yusuf'ta iki silah var. O kovboy misali. <laughs> Ben tek tek atış yapacağım.
Evet.
Hadi bakalım. Başlayalım. Bu sefer yenebilir miyiz sence?
Evet, yenebiliriz.
Bence de yeneriz. Para toplamak ne burada?
Hayır, o enerji.
Para enerji mi o?
Ama ben alınca sen de alıyorsun. Bak biri var üstünde.
Hadi ya. Bir dakika. Aa, iki kişi öldü. Bildirim geldi şu anda.
Hı?
Aldı. Ama biri geliyor sanki. O ne? Yeşil yeşil niye böyle daire oluşuyor?
Aa, benim aynı kıyafetimi almış.
Ona sen gittin. Ben hemen saklanayım dur. Dur saklanayım.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi geleceksin zaten. Dur saklanayım şurada. Böyle siz ölmezseniz diğer arkadaş geri geliyor.
Geldim.
O güzelmiş değil mi oğlum? Şu anda 3 takım kaldı.
Çünkü sen benim takım. Baba sen benim takım arkadaşımsın.
Tamam.
Aa, aa. Uf, uf.
Dur ben enerji aldım, enerji. Kaçıyorum. Kaçak dövüşeceğim ben.
Kaçak dövüş. Çok iyi biliyorum.
Ana geliyor. Kaçıyorum.
4, 2, 1.
Hadi 3.
Geldim.
Hadi gel. Beraber savaşacağız bak. Ama bu sefer iyi savaşacağız, tamam mı?
Hadi kalk. Piu piu piu. Ben buraları yıkıyorum.
Nerede onlar?
Aa, hesaplaşma diyor.
Evet, hesaplaşma.
Hesaplaşacağız.
Of of of, çok güçlü bunlar.
Ya öldüm hemen.
Hadi ya.
Ya.
<laughs>
Aa, 7. olduk.
Yine ikinci olduk. İkinci. İkinci sıradayız. Ama geçenki maçta birinci olmuştuk, hatırladın mı? Buradan süper bir beğeni bekliyoruz arkadaşlar bu video için. Yorumlarda ne yazmıştınız? Hesaplaşma istiyoruz. Biz de hesaplaşma oynuyoruz. Ardı ardına kaç maç yaptık oğlum? Ben bu Bull'u sevmedim. Ben başka savaşçı alacağım.
Bak.
Ya bana en iyi El Primo gidecek gibi.
Bak.
Yine ben El Primo alayım.
Bak bu da güçlü. Benim aldığım da güçlü bak.
Tamam. Hadi seç sen de başlayalım hadi. Hazır mısın? Ben de hazırım. Arkadaşlar elmas kapmacaya geçtik. Kaç maç yaptık? 3-4 maç yaptık değil mi hesaplaşma?
En öndeki benim. En öndeki benim.
Hadi beraber savaşıyoruz. Şimdi elmas kapmaca başladı. Aha zıpladı. Çocuk nereye zıpladı gitti? Hadi biz de zıplayalım. Hadi 1, 2, 3. Huu. Tek kişi mi zıplayabiliyor?
Aa, kaçak dövüş. <laughs> Allah öldüm.
Dur dur. Ben onları döveceğim şimdi. Alın size. <laughs>
Şurayı kaçak dövüşüyor.
Ohohoho. Vallahi 2-3 tanesini indirdim. <laughs> Güzel de. Ama elmasları toplamak lazım değil mi? Ben şuna zıplayıp geleceğim.
Ben onlara bir şaka yapacağım.
Hadi zıpla. Geliyorum.
<laughs> Onlara ben şaka yapmaya yettim. Öldüm ya.
Hadi vurdum vurdum vurdum.
Öldüm.
Ana biri saldırıyor bana çok pis.
Öldüm.
Kaç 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 kaç. Canım gitti.
Kimin ben? Ha?
Benim canım gitti benim.
Aa, sen orada mısın?
Oha.
Sıkıştın.
Ben sıkıştım sıkıştım. Bana çok saldırıyorlar ya. Dur kaçayım şuradan bir.
Ben sana yardım edeceğim. Ah! Abi adam öldürdüm vay be.
Dur dur elmasları toplayayım.
Bütün elmasları aldım.
Sen mi aldın elmasları? Çok güzel.
Sonuncu elmas. Ah!
O nasıl koştu?
Ya öldüm.
Eyvah ben de gittim.
Vursana.
Ben de gittim. Şu elmasları almak istiyorum.
Ben senden önce. Gel baba.
Git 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 git. Kırmızı takım için geri sayım diyor. Saldıralım.
Ya kaybedeceğim.
Saldır. Geldim geldim. Dağıtacağım ortalığı. Tamam tamam tamam. Elmasları topluyoruz. Of çok pis saldırdım. Elmasları topla.
Ben çok pis saldırıyorum. Bak. Gördün mü?
Aha. Kırmızı takım için geri sayım diyor. Çabuk birine saldırmam lazım. Şunların bir tanesini vurmam lazım ya.
Ben bu.
Vuramadım ya. Ona o kim ya? Böyle girdap gibi dönen biri vardı. Çok güçlüydü o.
Kim? Ne? Kim?
Karşı takımda girdap gibi dönen biri vardı.
Geri dakikaya.
Ha şu şu. Baba baba.
O.
Serhat 21 yazıyor, gördün mü?
Ama ben en güçlüyüm.
<laughs> Sen niye böyle bayıldın? <laughs> Senin karakter bayıldı. <laughs>
Benim karakter izliyor öyle. Ya yanlışlıkla kupaya tıkladım.
Ben koltuğu aldım. Tamam ben hazırım. Koltuğu aldım ben. Sen kimi alacaksın?
Ben Brock aldım.
Tamam. Arkadaşlar yani güzel maç yapıyoruz. Aslında bunu yenerdik değil mi oğlum?
En öndeki ne benim?
Biz gemide mi oynuyoruz?
Evet. Kimin o? Bu? Hepsini arkadaşlar. <laughs> Allah ölecektim ya. Uy, arı sokuyor birisi, arı.
Ana saldırdı.
Arı sokuyor.
Ya ne özellik varmış millette ya. Var ya biz şey kaldık.
Aa,
Güçsüz kaldık millete göre.
öldüm. Baba elmas toplamışsana. Geçemiyoruz. Ay, canım azaldı.
Elmas toplamazsan geçemeyiz ki.
Ben geliyorum. Ben buradayım. Bak geldim. Hadi buluşalım.
Tamam. Neredesin sen?
Hadi fikir. Ben yandayım bak.
Dur şuradan ben vuracağım onu.
Ben o roket olan. Heh, al onu al. Ben gideyim.
Süper. Al, al, elmasları al. Çok güzel. Şimdi geri kaçak dövüş yapalım.
Heh, gel yanıma şimdi bir fikir.
Kaçak dövüş yapalım ya.
Ya, gel bir.
Aha elmas alalım dur.
Dur bir. Çabuk gel. Çok ya ne yapıyorsun hoca?
Yardım edeyim sana. Gel yanıma, fikir düşünelim şimdi.
Tamam geldim. Fikir düşünelim tamam.
Sen de gel. Hey mor oğlan.
Geldim. Dur dur dur.
Mor oğlan da gelsin. Şimdi şöyle. Niye gidiyorsun? Daha fikir yapmadık.
Dur dur. Ben onların hepsini vuracağım da ondan dolayı. Tamam gel gel.
Şimdi söylüyorum.
Gel gel gel.
Bak şöyle kaçak dövüş yapacağız ya.
Aa çok güçlü. Aa vurdu beni.
Ya ben kaçacağım. Senden kaçıyorum.
Ben niye bu sürekli vuramıyorum? Colt niye vurmuyor oğlum? Çok güzel.
Koruyor ya.
Hadi bu sefer kazanalım.
O turuncu şey
Of çok güçlü bu.
bana sokuyor.
Aa! Çok, çok felaket vurdum ona.
Aa son yeri al.
Mavi takım için geri sayım. Yeneceğiz yeneceğiz.
Ben yeneceğim ama.
Eyvah bana şey attı. Beraber yeneceğiz.
Kaçak dövüş.
Kaçak dövüş yapacağım ama beni vurdu. Eyvah elmaslarım gitti, elmaslarım aldı. Çabuk geri toplasaydınız ya. Toplayamadık ya.
Kırmızı takım geri sayım.
Baksana bir anda. Topla topla topla.
Oy, aldılar.
Ben aldım aldım. Bayağı elmas aldım.
Ne kadar? Gitsen şuraya.
Alacağım alacağım.
Öleceğim. Öleceğim.
Olsun olsun.
Ya, ya kul.
Elmasları toplamak istedim ben.
Şş, o kazanmıyor ama kaybedecek.
Dur almıştır belki. Eyvah eyvah 17 tane oldu. Geliyorum.
Oh. Biz kazanırız.
Of biz kazanacağız. Saklanalım da elmaslarımızı alamasın. Kız buraya gel.
Dur gelsene. Gel baba bir gel.
Geldim geldim.
Ya öleceğim. Öldüm. Gel geri geldim.
Eyvah eyvah eyvah. Maç bitti, biz kazandık.
İşte bu.
Aferin ya. Kız iyi oynadı.
Aa,
Aa yıldız oyuncu benim. Ama kız daha iyi oynadı gibi geldi bana. Garip.
çok garip.
Vay Colt'a bak baba, silahı nasıl çeviriyor böyle <laughs> yapıyor.
Hı hı.
Tekrar oynayalım mı?
Evet, kupa. Güçlü.
Colt mu güçlü, bu mu güçlü?
O güçlü biraz. Ama biraz sıkıntı var onda.
Tamam hadi biraz da bununla oynayalım bakalım. Denemiş olayım ya. Bilmiyorum ki çünkü ben bütün karakterleri bilmiyorum arkadaşlar. Hani denemek istedim.
Yoksa unuttum.
Hadi bu da son maç olsun.
Son maç sonra başka mı oynayacağız?
Sonra da videoyu bitiririz. Bayağı da oynadık çünkü.
Ama çok oynamadık.
Çok oynamadık mı?
Hı hı. Allah. Öldüm hemen hemen öldüm.
Of çok pis vurdum. Hepsi öldü. Ana elmas toplayamadım ama ya. Tüh.
Şimdi çok pis olacağım onlara.
Geliyorum geliyorum.
Yanıma gel. Biraz fikri düşünelim.
Fikir düşünmeyelim. Direkt saldıralım onlara. Aa sen kaçtın gittin ama. Ya bunlar beni tek atışta vuruyor.
Siz görürsünüz şimdi. Ben onlara atak edeceğim.
Ya ikinci kez gittim ya. Ben mi kullanamıyorum acaba şeyi? Karakteri. Karakter biraz zormuş. Dur, geliyorum. Yardıma geliyorum.
O öldü. Al onu. Ya.
Aldım aldım.
Heh, al sana.
Dur dur vuracağım ben onu. Kaç ya. Kaçamıyorum ki. Nasıl bir saldırı yaptılar ya? Dur 6 tane aldık. 6 tane elmasımız var en azından. 7 tane oldu. Hadi geliyorum geliyorum geliyorum. Hop. Hoppa. Geldim geldim.
Ah, aldı birisi.
Çok güzel. Al diğer elması da al. Güzel. Sen iyi oynadın oğlum sen. Aferin sana.
Öleceğim öleceğim. Allah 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 Allah. Saklan.
Dur dur ben onları vurdum hepsini. Hepsini vurdum dur. Elmasları da alacağım.
Oh, korktum.
Of 13 tane oldu.
Ya öldüm.
Ana vuruyor vuruyor.
Ama
Dur dur ben tek başıma savunurum oraya. Ve maç bitti. Kazandık oğlum, gördün mü? Onları şey çektim, tuzağa çektim. Ama yıldız oyuncu bak diğer çocuk oldu. Kuarel diye bir çocuk oldu. Gördün mü? Güzel oynadı. Evet arkadaşlar.
videomuzu bitirdik.
Videomuzu bitirdik. 3-4 maç hesaplaşma yaptık. Gerisinde elmas kapmaca maçı yaptık. Yepyeni karakterler kullandık. Çok değişik karakterler gördüm ilk defa. Ama ne kadar güzel oynayanlar da gördüm.
Evet.
Yani çok güçlü olanlar da vardı. O Girdap'ı çok sevdim. Girdap gibi böyle <laughs> saldıran vardı. O güzeldi. Ama güzeldi yani, değil mi? İyi maç yaptık. Yendik yani. Hesaplaşmada bir kere birinci olduk, bir kere ikinci olduk. Bunda da 2-3 maç aldık yani. Güzeldi. Evet arkadaşlar, sizden süper beğeni bekliyoruz. Aynı zamanda yorumlarda oynamamızı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.